Hepimizin başına gelmiştir. İstemediğimiz numaralardan gelen S M S'ler olabiliyor veya bu numaralar direkt bizi arayabiliyor. Hatta bazen de hayatımızdan çıkarttığımız bir kişi bizi arayarak veya S M S göndererek rahatsız etme hakkına sahip olduğunu düşünüyor. Peki böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? O numarayı engellerken nelere dikkat etmemiz gerektiği konusunda sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Yani kısacası bir telefon numarası nasıl engellenir ve bu telefon numarasını engellerken nelere dikkat edilmeli? Hepsini bu videoda bulacaksınız. O halde başlayalım. Evet, G T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Öncelikle e, şimdi şunu söyleyeyim. Telefon numarası nasıl engellenir? Bu konuda sizlere bilgi vereceğim. Ama ben bunu biliyorum, neden anlattın demek yerine lütfen bu videoyu kapatın eğer numara engellemeyi biliyorsanız. Ama ben biraz da daha detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Yani bu numara engelleme işi nasıl yapılmalı ve telefonunuzda belki de bu özellik yok. Bazen bazı telefonlarda olabiliyor ama çok saçma çalışabiliyor gerçekten. Yani doğru düzgün işini yapmaz. O yüzden ben size bir uygulama da tavsiye edeceğim bu e, videoda ve de telefon numarası nasıl engellenir bunu da sizlere anlatmaya, göstermeye çalışacağım. Ama öncesinde lütfen bizlere destek olun. Gerçekten bu videoları hazırlarken çok e, yoğun bir emek harcıyoruz. Çok e, emek veriyoruz. O yüzden bizlere destek olmak için de yapmanız gereken aşağıda abone ol yazıyor. Abone ol butonuna bastıktan sonra videomuzu beğenip bir de paylaşırsanız veya bir yorum yaparsanız bile e, bize çok katkıda bulunmuş olursunuz. Bunu da söylemiş olduktan sonra hemen başlayabiliriz. Şimdi birazdan bu uygulamayı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu uygulama gerçekten çağrı engelleme konusunda çok işe yarıyor. Ama biz öncesinde normal telefonda e, engelleme işlemi nasıl yapılır anlatırken bu da inmeye devam etsin. Peki bakalım, şöyle bir arama bölümüne girelim. Bu e, arama bölümüne girdiğimizde eğer bir numara sizi aradıysa bu numarayı engellemek için yapmanız gereken şöyle bir şey var. Şöyle numarayı basılı tuttuğunuz zaman bakın gördüğünüz üzere aşağıda engelleme butonu çıkıyor. Veya şöyle numaranın detaylarına bastığınız zaman, kişinin detaylarına girdiğimiz zaman sağ üstte arkadaşlar numarayı engelleme bölümü var. Yani bunu bastığınız zaman numarayı engelleyebiliyorsunuz. Engellediğiniz zaman bu kişi bir daha size Ee, hani arama yapamaz, mesaj da gönderemez. Ama şöyle bir durum var. Yani bu engelleme sisteminde çok gerçekten saçma sapan bir şey var. Yani ben bu numarayı engelliyorum. Engellediğim kişi niye bana mesaj gönderdiği zaman bildirim geliyor? Veya neden bu kişi beni aradığı zaman kısa bir bildirim geliyor? İşte şu şu kişi sizi aradı. Tamam da ben zaten biliyorum bu beni arayacak. Ama yani ben istiyorum ki bu aradığı zaman bana bildirim gelmesin. Bu kadar basit yani. Niye beni o zaman tekrar rahatsız ediyor? Yani engellemenin mantığı bu olmaması gerekiyor. Ama E, aranıyor işte. Ben daha detaylı, daha güzel, daha iyi bir şekilde numarayı engellemek istiyorum. Bana bildirim bile gelmesini istemiyorum derseniz de arkadaşlar bu numarayı, şey bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı indirdikten sonra bakın tekrar göstereyim. Uygulamamız bu. Logosu da şöyle. Evet, şöyle kapatalım ve de aşağı indiğimizde puanı da dört nokta iki olduğunu görebiliyoruz. Yani e, fena bir uygulama değil, iş görüyor. Denedim zaten. Şimdi aç diyelim. Açtığımızda bazı izinler vermemiz gerekiyor. Şöyle bir izinlerimizi verelim. İzni verdikten sonra hemen aşağıda şöyle devam edelim.
Ve burada işlem bitti. Ancak şöyle yaparsak bir de e, numara nasıl engellenir onu sizlere göstereyim. Burada bir sürü aslında seçenek var. Bunları kurcalayabilirsiniz. Ama benim amacım burada size kısa e, süre içerisinde nasıl numara engelleyeceğinizi göstermek arkadaşlar. Şimdi burada aşağıda gördüğünüz üzere bir buton var. Şuna bir bastığımız zaman diyor ki son aramalarda işte rehberden e, veya işte numarayı kendiniz girerek diğer seçenekleri gör gibi bir sürü seçenek var. Tabii aynı zamanda burada son S M S'leri de gösteriyor. Yani son mesajlardan da engelleme gerçekleştirebiliyorsunuz. Biz bu aşağıdaki diğer seçeneklere basalım ve burada gördüğünüz üzere bize üç seçenek sundu. Şimdi kendimiz e, numarayı tuşlayarak da engelleyebiliyoruz. Şöyle yapabilirsiniz. Mesela dolandırıcılar bizi arayabiliyor arkadaşlar. Yani bir sürü dolandırıcı var ve e, genelde dolandırıcı, dolandırıcıların kullandığı telefon numaraları sıfır sekiz yüz elli ile başlıyor. Siz şöyle bir şey diyebilirsiniz. Eğer telefon numarası sıfır sekiz yüz elli ile başlarsa tüm yani sıfır sekiz yüz elli numaralardan bana S M S veya arama gelmesin diyebilirsiniz. Bu çok mantıklı bir şey değil ama bunu derseniz kimse artık sıfır sekiz yüz elli numarayla sizi arayamaz. Onun için ne yapacaksınız? Ortadaki yani şu başlayan numaralar e, dediği bölümü basacaksınız ve burada sıfır sekiz yüz elli diye yazdığınızda olacak. Hemen görelim. Bakın e, yukarıda bir isim verebilirsiniz. İşte dolandırıcı diye yazarsanız ya da hiçbir şey yazmanıza gerek kalmadan e, bu işlemi yapabilirsiniz. Yani e, isim bölümü e, size kalmış, isteğe bağlı. Şöyle sıfır sekiz yüz elli yazdıktan sonra bunu kaydetmemiz gerekiyor. Kaydettikten sonra arkadaşlar artık sıfır sekiz yüz elli ile başlayan numaralar sizi aradığında engellenecek yani. Ama bu doğru bir şey değil. Neden? Çünkü bankalar da sıfır sekiz yüz elli ile sizi arayabiliyor veya bir firmanın müşteri hizmetleri de sizi sıfır sekiz yüz elli ile arayabiliyor. O yüzden ben bunu çok tavsiye etmem ama yurt dışı numaraları var arkadaşlar. İşte artı kırk dokuzla başlayan, artı otuz beş ile başlayan numaralar sizi arayabiliyor. İşte onları engellemek için bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok da işe yarar gerçekten. Peki bunu nasıl kaldırabiliriz? Şöyle bastığımız zaman bakın burada hem düzenleme hem de sil seçeneği var. Ben sile basacağım çünkü sıfır sekiz yüz elli ile arayan çok numara oluyor. Gerçekten bu bir mantık çerçevesinde doğru olan bir şey değil. Onu söyleyeyim. Yani kısacası arkadaşlar bu şekilde numaraları engelleyebilirsiniz. Mesajları yine aynı şekilde engelleyebilirsiniz. Dediğim gibi bu özellik normalde telefonumuzda olan bir özellik ama bu uygulama daha kapsamlı bu işi yaptığı için ben bu uygulamayı size tavsiye etmek istedim. Dileyen olursa link paylaşabilirim veya kendisi Google Play Store'dan bu uygulamayı bulabilir. Çok da hani bulunmayacak bir uygulama değil zaten. E, çağrı engelleme yazdığınız zaman hemen karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Hatta şöyle bakalım. Bakın çağrı engelleme yazdığınız zaman e, normalde şu hemen karşınıza çıkıyor arkadaşlar.
Bunu bir şekilde indirip kullanabilirsiniz ama dediğim gibi çağrı engelleme konusunda e, bilmeniz gerekenler bunlar. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere çağrı engelleme ile ilgili veya S M S engelleme ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi anlatmaya çalıştım. Umarım e, işinize yarar ve de sizler de bize destek olursunuz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve bu videoyu beğendikten sonra bir de yorum yaparsanız ya da paylaşırsanız gerçekten çok e, destek olmuş olursunuz. Umarım böyle bir şey yaparsınız. Umarım e, bu işe de yarar. E, istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlara yazın. Mesela bu video istek üzerine çekilen bir videodur. Siz de böyle e, taleplerde bulunabilirsiniz diyelim. O halde başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.